İsmim Şerife Kaya. Burada tabii ki mağdur sıfatıyla bulunuyorum ama aynı zamanda bize hak arama mücadelesi yolu olan bir platformunda başkanlığını yürütüyorum. 28 Şubat Gönüllüleri Platformu Başkanıyım. O dönem içerisinde biliyorsunuz 28 Şubat 1997'de muhtıra yayınlandıktan işte bir ayı aşkın bir süre sonrasında 7 Nisan 1997'de Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde başörtüsüyle çalışan 10 sağlık personeline kılık kıyafet yönetmeliğine uymamak kaydı şartıyla bir soruşturma başlatıldı. O günden bugüne de bir mücadele içerisindeyiz. Neler yaşandı? Görevden uzaklaştırma, sürgün, öncelikle Sarıyer'de bulunan Orman Fakültesi'ne bir sürgün yapıldı bizlere. Daha sonra da Gökçeada'da Su Ürünleri Fakültesi'nin bir birimi vardı. Yaklaşık 2 ay kadar da Gökçeada'da görev adı altında aslında bir eziyet ve zulüm yaşadık. Sonrasında da işsiz kaldık çok uzun yıllar boyunca. Bir sürü af kanunu çıktı. 2000 yılında hatırlarsınız bir Rahşan affı çıkmıştı. Bu Rahşan affından kimler yararlandı? İşte terörle iltisaklı olanlar, katiller, tecavüzcüler, birçok kişi yararlandı. Biz de genel af kanunu çıktığı zaman tabii ki bir memurlara yönelik disiplin affı da çıkıyordu. Biz de idareye tekrar başvuruda bulunduk, görevimize geri dönmek istiyoruz diye. İdare bizim görev bu af kapsamında olmadığımızı iddia etti. Danıştay'a başvurduk. Danıştay şöyle bir karar verdi. Af kapsamındasınız ama idare takdir yetkisini kullanmıştır dedi. Halbuki o dönem içerisinde cezaevi müdürü de bir aslında idari amirdir. Mesela bir katile sen dışarıda yeniden cinayet işlersen benim takdir yetkim seni dışarıya çıkarmamak diye bir irade beyan edebilir miydi? Yani yeni bir hukuki garabete imza atmış oldu o dönemin Danıştay'ı. Bunun haricinde tabii ki çok işsiz kaldık. Bir lirayı bulamadığım için dışarıya çıkamadığım çok uzun zamanlar oldu. Evlerinde yemek pişmeyen arkadaşlarımız oldu. Yani insanların hayatları her anlamda gerçekten tarumar oldu.